Şimdi Trump'ın e, yani uluslararası ilişkilerde e, hiçbir zaman bir kişi ve bir e, devlete tabiyet e, olmaz.
Peki gelelim Trump meselesine.
Biz bağımsız bir devletiz ve e, acaba biz Trump'ı sevecek miyiz?
Hı hı.
Trump bizi sevecek mi? Başımızı mı okşayacak, sırtımızı mı sıvazlayacak? Bunları düşünmenin ben çok yanlış bir e, bakış açısı olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Öncelikle e, Ahmet Bey'in dediği gibi e, net bir şekilde bizim bakış açımızın Ankara temelli olması gerektiğini e, ve meclisimizle, Anıtkabir'le, yani Atatürk'le e, ve Türkiye Cumhuriyeti'nin idealleriyle önümüzdeki yüzyılın e, gelecek planlamasıyla hem Orta Doğu coğrafyasına hem Avrupa coğrafyasına hem de tüm dünyaya bakmamız gerektiğine inanıyorum.
Hı hı.
Bugün baktığımız zaman Trump bir önceki dönemde yapmış olduğu hamlelerle Türkiye ekonomisinde çok ciddi bir tahribat yarattı. Ve bu kapsamda Amerika ile dost olmak zorunluluğu ya da işte düşman olmak gerekliliği gibi ya da bir e, tavır içerisinde olmamız gibi net kült bir cevap vermenin doğru olduğunu düşünmüyorum. Uluslararası ilişkilerde hiçbir zaman e, dostluk ve düşmanlık kavramı ya da rekabet kavramı e, keskin olmaz. E, baktığımız zaman e, hani bizim kült bir sözümüz vardır.
Hı hı.
Deriz ki e, Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur. Hani e, bizim Türk Devletleri Teşkilatı ile kurduğumuz dostlukta ve e, birliktelikte samimiyet vardır.
Evet.
Ama Trump sonuçta kendi ülkesinin yararına, kendi ülkesinin e, geleceğine yönelik hamleler yapmak için e, bir girişimde bulundu. Amerika is back. Yani baktığın zaman e, bütün e, şovenist yapılanmalar, e, sosyal medya e, etkinlikleriyle de çok net bir şekilde dünyaya mesajını verdi. Ve geldiği gibi imzaladığı e, anlaşmaları ve işte çıktığı anlaşmaları görüyorum. Gerçekten hani e, aslında bir mesaj veriyor ya dünyaya da.
Evet, evet.
Yani baktığımızda işte Amerika'da doğan, bugün Amerikan vatandaşı olmayan ancak doğum yoluyla dünya, ya dünyaya gelen canlı olarak doğan kişiye Amerikan vatandaşlığı vermeyi yüz elli yedi yıl aradan sonra kaldırıyor.
Nasıl bir mesaj verdi?
Artık hani ünlülerin o hepimizin takip ettiği magazin gazetelerinden Amerika'ya gitti, doğum yaptı, artık Amerikan vatandaşı rüyası ortadan kalkıyor.
Amerika'da doğum. Evet.
İşte e, trans askerlere verilen koruma ve hani e, L G B T gibi e, uygulamalara karşı tavrını çok net gördük. Dünya Sağlık Örgütü'nden çıktı. E,
Meksika sınırıyla alakalı da bir açıklama vardı, bir şey
Meksika'yla e, evet
Evet.
imzaladı ama seksen bin kişinin geri gönderilmesiyle alakalı sanırım acil bir şekilde bir kararname çıkardı.
çok ciddi anlamda e, farklılık yaratacak ve hani hepimizin de dikkatle takip edeceği bir süreç başlıyor. E, iki cinsiyet var dedi, erkek var, kadın var dedi. E, hepsini tek tek e, açıklarız. Burada kendi vatandaşlarımızı değil diğer ülke vatandaşlarını vergiye bağlayacağız dedi. Yani Amerika'nın çıkarları için bir devlet başkanı ne yapması gerekiyorsa, nasıl bizim ülkemizin Cumhurbaşkanı'nın da devlet başkanının da e, ülkemiz yararına kararlar alması ve çalışması gerekiyorsa Amerika'da kendi çıkarlarını gözetecek. Yeri geldiğinde e, yani sonuçta Amerika'nın emperyalist bir devlet olduğunu hepimiz biliyoruz. Yeri geldiğinde Kanada'da, yeri geldiğinde Meksika'da, yeri geldiğinde onlar için konuşuyorum, Af- Afganistan'da, Irak'ta veya Suriye'de varlık göstermek için e, ya kendileri dahil olacaklar ya maşa örgütler kullanacaklar ve bugüne bu kadar bunu yaptığında çok net olarak gördük. Ben Amerika'nın e, ulusal anlamda çıkarları için e, Orta Doğu'dan elini çekeceğine inanmıyorum.
Evet.
E, net bir şekilde buradaki P K K, Y P G desteklerini de devam ettireceğini düşünüyorum.
Destek sürecek diyorsunuz. Sürecektir diyorsunuz.
E, açık açık ya da e, çok ciddi anlamda bugüne kadar vermiş oldukları destek gibi olmasa bile örgütün yapılanmasını ve e, mevcudiyetini koruması için bir çaba sarf edeceklerdir.
E diğer taraftan